Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğba. Bugünkü videomda bu tatlı mı tatlı e, dönencenin yapılışını anlattım. Umarım keyifle izlersiniz. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Gördüğünüz gibi kalıplarımı e, masanın üzerine tek tek koydum arkadaşlar. E, buradan ekran görüntüsü alarak kalıplarınızı e, rahat bir şekilde çizebilirsiniz. E, malzeme detayını yine açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da e, bakarak rahatlıkla tuhafiyelerden ulaşabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi ben parçaları daha önceden e, çizimini yaptım ve kesimini de hazırladım. Çünkü oldukça uzun süren bir video. O, e, o yüzden fazla sıkılmamanız adına e, gereksiz yerlere atlamaya çalıştım. Ama önemli detayları yine ben size anlatmaya çalıştım. E, dikim ve dolgu işlerini zaten diğer videolarımdan biliyorsunuz. E, oradan da e, bakabilirsiniz. Ama buradaki ayrıntıya ve detaya önem veren yerlerdeki e, göz işlemesi ve bazı dikim yerlerini size yine e, ayrıntılı bir şekilde anlattım. Burada anlattığım ufak bir detay var arkadaşlar. E, tavşanların kulaklarını ilk önce dış cephesini dikiyoruz. Daha sonra uç kısımlarından onu kafa içine yerleştiriyoruz ve e, kafayı ondan sonra dikip dolduruyoruz. Buna dikkat edelim lütfen. Dikim ve dolgu işlemlerinden sonra e, göz e, çizimlerine ve işlemelerine başlayacağız. E, dediğim gibi videonun çok uzamasını istemediğim için ve doldurulacak ve dikilecek parça çok fazla olduğu için ben dikim ve dolgu aşamasını videoda atlayarak bu e, aşamayı çektim size. Çünkü zaten dikim ve dolgunun az çok ne demek olduğunu e, beni takip edenler biliyor. Bilmeyenler için e, yine diğer videolarıma bakarak elde dikiş işlemi nasıl yapılıyor oradan e, öğrenebilirsiniz.
Göz işlemesine e, tavşandan başlıyoruz. E, boyun kısımlarından gövdeye yapışacağı için e, giriş kısımlarını, yani siyah ipi e, giriş kısımlarını boynunun altından, kafasının altından e, yapabilirsiniz. Yani oraya gizlemiş olacaksınız ve böylece arkada siyah bir ip görüntüsü olmayacak arkadaşlar. Ona dikkat edersiniz. Yine göz işlemeleri her zaman söylediğim gibi art dikiş yöntemi olacak. Yani bir ileriye bir geriye şeklinde battığınız noktadan tekrar geriye batacaksınız. E, bu işlemeleri yaptıktan sonra yine diğer aşamalarda e, dikim işlemleriyle alakalı detayları anlatacağım. Tavşanların hepsi e, toplamda iki büyük iki tane küçük olmak üzere dört tane tavşanımız var. E, bunların hepsi aynı şekilde e, işleme olacak. O yüzden sadece bir tanesini anlattım. Siz çiziminiz e, yönünde aynı şekilde art dikiş yöntemiyle e, göz işlemelerinizi hepsini yapabilirsiniz. Burada ise e, ayımızın burun kısmını çalışacağız. Yani ağız kısmını çalışacağız. E, burada e, içi dolgulu bir ağız çalışmak istediğim için gördüğünüz gibi ağız kısmını çizdiğimiz keçe parçasını kafanın üzerine koyuyoruz ve e, bir e, ağız kısmından bir kafadan e, aynı noktalara batarak o çevreyi dönüyoruz arkadaşlar. Ve e, döndüğümüzde ufak bir e, miktar boşluk bırakacağız. Yine ileride göreceksiniz. O boşluktan da minik bir elyaf dolgusuyla onu doldurup kapatıyoruz arkadaşlar.
Ayımızın ağzını çalışırken, e, burnu daha önceden hazırlayıp kesiyoruz ve onu yapıştırmadan ilk önce yerine koyuyoruz ve o orantıya göre ağzın çizimini ve işlemesini yapacağız arkadaşlar. Artık ayımızın gözlerini ve burnunu yerleştiriyoruz. Burada silikonumuzu sıkarken sadece çok küçük parçalar şeklinde sıkmanız gerekiyor ki taşmasın etrafına. Ee, daha sonra da çünkü şimdi göreceksiniz ileriki dakikalarda, e, gözlerin etrafında yine, e, dikiş ipliğiyle, e, battı çıktı yaparak dönmemiz gerekecek. O yüzden, e, silikonumuzu çok sıkmayalım.
Az önce bahsetmiş olduğum noktaya geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gözlerin etrafını, e, dikerek çalıştım ben bu modelde. Yine aynı işlemi, e, ayının dış çevresindeki gözüne, e, uyguladım. Ama bunu uygulamak zorunda değilsiniz. Direkt sadece yapıştırarak da, e, aynı görselliği verebilirsiniz. E, ben sadece kenarlarda o küçük kıvrımlar oluyor dikiş yaptığınız zaman. O kıvrımlar hoşuma gittiği için bu şekilde çalıştım. Ama dediğim gibi göz etrafını dikiş yapmadan sadece yapıştırarak da çalışabilirsiniz. Son olarak detay dikimlerinde tavşanın gövdesini renklendirecek keçe, e, parçasını gövdeye dikiyoruz arkadaşlar. Burada dediğim gibi siz dikerek çalışmak istemeyebilirsiniz. E, yapıştırarak da çalışabilirsiniz. O şekilde de gayet güzel olacak. E, dikim yaparsınız. Tabii daha bir, e, tatlı bir görünüm sağlayacaktır. E, biliyorum bayağı oyalayıcı ve zahmet, e, alan bir ürün oldu bu gerçekten ama, e, gerçekten sonuca değecek. Eminim siz de çok beğeneceksiniz.
Monteleme işlemlerinizden sonra bu görmüş olduğunuz küçük çiçekleri yapmak için, e, bu şekilde bir keçe parçası çizip keserek hazırlıyoruz. Ve onu burada gördüğünüz gibi döndürerek, e, küçük çiçekler haline getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve montelememize bu şekilde devam ediyoruz. Burada masada görmüş olduğunuz iki tatlı minik tavşana, e, küçük, e, etekler hazırlayacağız. Bunun için ellişer santim uzunluğunda ve beş altı santim, e, eninde ikişer kat, e, tül hazırlıyoruz arkadaşlar. Her zamanki gibi de yine onu, e, büzdürme işlemi yaparak etek haline getiriyoruz.
Sevimli mi sevimli minik ailemiz hazırlandı arkadaşlar. E, artık e, dönencemizi monteleme işlemlerine geçeceğiz. Yalnız ondan önce size tülden top pompon nasıl yapılıyor onu da tabii ki anlattım. Tülden yapacağım pompon için ben böyle alelade bir aparat hazırladım arkadaşlar. İki adet aynı aparattan hazırlıyorsunuz. Siz de yine yapacağınız pompon boyutuna göre bir aparat hazırlayabilirsiniz. Dikkatli seyrederseniz çok güzel pomponlar elde edeceksiniz. Tül sarım işleminde ise e, tül parçalarını sararken e, bittiğinde tekrar yenisini bittiği noktanın üzerine koyarak tekrar sarıyoruz arkadaşlar. Bu işlemi sürekli tekrar edeceğiz ve e, aparatın altında olan küçük yuvarlak olan kısım, yani kavisli olan kısım e, güzel bir şekilde dolu dolu olacak şekilde e, iki aparata da tüllerimizi e, sarıyoruz.
Gördüğünüz gibi pomponumuz hazır. Ee, burada ben e, pomponun daha tok görünmesini istediğim için biraz da sanki büyük oldu gibi geldi. Onu e, küçültmek için fazlalık olan yerleri makasımla e, güzelce kırparak temizledim. Siz de yine eğer gözünüze büyük geldiyse e, kırparak temizleyebilirsiniz ya da uzunlu kısalı kaldıysa bazı tarafları onları makasınızla e, temizleyip güzel bir görüntü elde edebilirsiniz. Video montajlamasını yaparken e, fark ettim ki figürlerin gözlerindeki o beyaz noktaların nasıl yapıldığını e, göstermemişim. Ama diğer videolarımda e, mevcut. E, takip edenler dediğim gibi beni muhakkak biliyorlardır ama yeni izleyenler için diğer e, bebek videolarımdan e, ulaşabilirsiniz. O gözlerdeki beyazlığı normal bildiğiniz çöp şişleri beyaz boyaya bandırarak e, noktacıklar şeklinde ben e, o beyazlığı o şekilde veriyorum. E, bunu da söylemiş e, bulunayım. Söylemeden geçemedim. Burada önemli olan nokta e, şu arkadaşlar. İki figürün arasındaki mesafeyi belirledikten sonra gördüğünüz gibi ikinci figürün üstünden ben bir düğüm attım. Bu işlemi üçüncü figür için de aynı şekilde yapacağız ve diğer e, tüm sarkıtlar için de geçerli olacak. Çünkü üstteki figürler altı zamanla kayma yapabilir ve o orantıyı, o mesafeyi e, bozabiliyor. E, ona e, dikkat etmeniz gerekiyor.
Tüm sarkıtları bu şekilde hazırladıktan sonra e, kasnağımızda e, eşit miktarlarda yerlerini ilk önce çizerek belirliyoruz. Ve daha sonra bunları buraya e, ipin uzun kısmı üst kısımda kalacak şekilde e, bağlama işlemini e, uyguluyoruz arkadaşlar. Burada asacağımız orantıyı belirledikten sonra ipimizi hiç kesmeden üstteki büyük olan, yani uzun olan tarafı yukarıda bırakacak şekilde gördüğünüz gibi bağlıyoruz. Bu işlemi diğer tüm sarkıtları da uygulayalım lütfen.
Tüm sarkıtları o şekilde taktıktan sonra gördüğünüz gibi yukarıdan hepsi ortada toplanacak şekilde düğümlüyoruz arkadaşlar. Ve, e, asıl ana figürümüz olan yani tavşan ailesini, e, gördüğünüz gibi ipinden kasnağımızın alt kısmından o iplerin arasına yerleştiriyoruz. Ve tekrar güzel bir şekilde, e, düğümümüzü atıp işlemlerimizi bitiriyoruz. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. E, videolarımı beğenirseniz ve abone olursanız çok mutlu olurum. E, nasıl göründüğüne dair karşıdan resmi yine videonun sonunda var. İnşallah tekrar görüşmek üzere diyorum. Sevgiler.